E-ticaret sohbetlerine bu akşam Marie Claire Bags'den sevgili Handan Kömürcü ile beraberiz. Handan hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Murat.
Uzun zaman oldu.
Evet, uzun zaman oldu. Bir yıl oldu mu?
O, olmuştur. Bir de arada online yayınlar da oldu.
Online bir yayınımız oldu, evet. Tekrar görmek çok e, mutluluk verici.
Aynı şekilde Black Friday dönemindeyiz. Çok yoğun geçiyor. Nasıl sizde durumlar?
Bizde de aynı yoğunluk var. Ee, şu an buraya biraz nefes alabilmek için geldim açıkçası.
Ne kadar güzel.
Telefonumu kapattım, arabayı park ettim, geldim böyle biraz sohbet edeyim, normal insana döneyim diye geldim açıkçası.
O kadar yoğun.
Evet, evet, gerçekten çok yoğun geçiriyoruz bu süreci.
Maşallah. Peki operasyonel tarafta zorluk oluyor mu? Böyle hani bu yoğunluktan dolayı.
Ya biz aslında tam istediğimiz şekilde hazırlandık. Ağustos'tan beri hazırlanıyorduk biliyorsun bu döneme dört beş ay öncesinden başlıyoruz. Bir de bizde üretim süreci de olduğu için Ağustos'tan itibaren hazırlanmaya başladık. Operasyonumuzu ona göre ayarladık. İşte ek e, kargolar aynen öyle.
Kargo ile alakalı belki.
Onlarla ilgili olarak hazırlıklarımızı yaptık. Yoğun gidiyor. Bir taraftan da ihracat operasyonumuz çok yoğun.
Aa.
Evet, evet.
Hangi ülkelere?
Şu an otuz dokuz ülkeye ihracatımız var. Zaten biz lisans sahibiyiz oralarda da. Yoğun olarak Kuveyt, Körfez ülkeleri, Doğu Avrupa bu bölgelere yapıyoruz ihracatımızı.
E, iki bin yirmi iki senesinin ilk altı ay rakamları açıklandı. yüzde yüz on altılık bir büyüme ama cirosal büyümenin dışında adetsel bir büyüme var. Sizde nasıl durumlar?
Bizde de adet olarak arttı. Ciro olarak da tabii ki bir artış söz konusu. Çünkü biliyorsun biz iki bin yirmide kurulduk. Türkiye piyasasına girdik ve iki bin yirmi itibariyle de o ilk yıl daha çok bizim pazarlama çalışmaları ve markayı, marka üzerine çalışmalarımız daha çoktu. Bu yıl itibariyle baktığımızda cirosal olarak tabii ki bir artış var ama adetsel bazda daha büyük, daha çok bir büyüme söz konusu.
Benim anladığım iki bin yirmi üç acayip geçecek çünkü bir yandan büyüme, bir yandan e-ihracat, değil mi? Öyle gözüküyor.
Yani şöyle, e-ihracat tarafında evet yoğun olacağını e, öngörüyoruz bizim açımızdan ama e-ticaret tarafında nasıl olacak o konuda çok böyle belirsizlikler var şu an ülkede, özellikle ekonomik olarak da bir takım sıkıntılar yaşıyoruz.
İnşallah. Doğru.
Öyle bir süreçten geçiyoruz. Orada bir istikrar sağlanması durumunda e-ticaret tarafında çok ciddi bir büyüme sağlayacağına evet inanıyorum.
Uçar gider. İnşallah. Çok çok teşekkür ederim verdiğin bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.